Hello, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün size gözümde gördüğünüz eyeliner'ı nasıl çektiğimi adım adım anlattım. Bu kısma liquid eyeliner uyguladık. Bu kısma da jel eyeliner uyguladık. Umarım sizin için faydalı bir video olur. Şimdi nasıl uygulama yaptığıma geçelim. Evet, şimdi bu gözümde liquid eyeliner'ı, bu gözümde de jel eyeliner'ı deneyeceğim. İlk önce liquid eyeliner ile başlayalım. Likit kısım için Golden Rose'un bu siyah dip liner'ını kullanacağım. Eyeliner'ımı sürerken ilk önce hep şu kısımdan şu kısma kadar, yani en dıştan orta kısma kadar hep bir böyle bir çizgi çekerim. Ondan sonra kuyruğunu yaparım. Daha sonra üstünden çizgisini çekerek tamamlarım. Şimdi başlayalım. İnşallah güzel olur <laughs> çünkü biliyorsunuz hem kaşlarımızda hem de eyelinerlarımızda bir taraf çok güzel olurken bir taraf genelde ona hiç benzemez. İnşallah şimdi bu videoda da öyle olmaz. Çizgimizi çektik. Şimdi sırada kuyruğunu yapmak var. Kuyruk kısmı için şu alt kirpiğimin alt sıranın bittiği yerden şöyle kaşıma doğru bir çizgi çekiyorum. Daha sonra bunu biraz önce çektiğim çizgiyle birleştiriyorum. Şimdi iç kısımdan devam ediyoruz. Bu gözümüz tamam. Şimdi sırada bu gözümüze jel eyeliner uygulamamız var. Jel eyelinerım için de Maybelline'in bu Lasting Drama eyelinerını kullanıyorum. Siyah renkte. Bunu da böyle kesik uçlu ince bir fırçayla uygulayacağım. Böyle kesik uçlu fırçalarla uygulamanızdaki avantaj şu. Hali hazırda kesik uçlu olduğu için ve böyle açılı olduğu için hemen şu noktadan şöyle bir hat çekmeniz böyle açılı bir çizgi çekmeniz için yeterli olacak. Şimdi jel tarafa geçelim.
Şu da yarattığımız rezaleti şimdi temizleyeceğiz. Şimdi sıra içten ortaya doğru kalan çizgiyi çekmekte. Eyeliner'ı sürdükten sonra kirpik diplerinizdeki o boşlukları kapatmak için şöyle bir siyah kalemle şöyle göz kapağınızı kaldırıp o iç kısma kalem sürebilirsiniz. Böyle yaparsanız eğer gerçekten böyle simsiyah bir eyeliner görüntüsünü oluşturabilirsiniz. O yüzden ben şimdi şöyle üst göz kapağımın diplerine, kirpik diplerime şöyle siyah bir kalem geçeceğim. Şimdi sizi biraz daha yakın alıp en sonki bitişini göstereyim. Bu kısma likit eyeliner uygulamıştık. Bu kısma da jel eyeliner uygulamıştık. Bana sorarsanız jel eyeliner likit eyeliner'a göre çok daha kolay ve çok daha rahat sürülüyor. Genellikle o jel eyelinerların getirdiği o simsiyah görüntüyü, o mat görüntüyü ben çok seviyorum. Likitler her ne kadar mat bitiş sağlasa da birçoğu jel eyeliner kadar mat ve simsiyah görünmüyorlar bence. Rimelimizi de sürünce göz makyajımız tamamlanmış olacak. Eyeliner sürme tekniğim bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Muhtemelen benden daha güzel eyeliner süren ve daha çok buna vakit harcayan insanlar vardır ama ben ne kadar çok eyelinerımın üzerinde uğraştıysam o kadar çok kötüye gittiğini gördüğüm için hızlıca halletmeyi tercih ediyorum. Eğer siz de bu tekniği denerseniz lütfen beni haberdar edin ve yorum kısmına düşüncelerinizi yazın lütfen. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.